Merhaba Koç burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bakalım size mesajları ne olacak? Klasik açılımlardan bir tanesi pentagram açılımı. Beş köşeli yıldız şeklinde açıyoruz. Evet, şimdi ilk açtığım kart içinde bulunduğunuz durum, gündeminiz, odak noktanız, ilk gerçekleşecek konu şeklinde düşünebilirsiniz. Bakalım. Evet, nostaljinin kartı çıktı. Belki de eski bir arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. Ya da eski günlere dalıp gidebilirsiniz. Ee, belki de e, mutlu günlerinizi e, hatırlarsınız, yine mutlu olursunuz. Ya da burada belki de geçmiş tecrübelerinizden faydalanmanız gereken bir zamanı yaşıyor olabilirsiniz. Zaten bu iki konuda kullanın e, geçmişi, evet. Ama e, kendinizi üzmek için kullanmayın diyor. Yani geçmişte belki de halen unutamadığınız ya da sizi sinirlendiren, üzen bazı şeyler vardır. Artık bunların kapanma zamanı geldi diyor. Bununla ilgili şanslı bir zamandasınız. Yani bunları geride bırakmak, geçmişe bir sünger çekmeyle ilgili bunu kolaylıkla yapacağınız bir zaman içerisindesiniz diyor Kupa altılısı. Bu fırsatı kaçırmamalısınız. Aynı zamanda tabii ki bunu yaptıktan sonra e, gelecek size çok daha parlak gözükecek. Yani bunu fark edeceksiniz. E, daha cesur hissedeceksiniz kendinizi. Daha özgüvenli olacaksınız. Bu farkı fark edeceksiniz diyor Kupa altılısı. Aynı zamanda burada eğer ki tekrar eden problemler tekrar e, gün yüzüne çıkmışsa, yine onlarla e, mücadele etmek zorunda kalıyorsanız eğer, bu defa farklı bir şey yapın diyor. Yani siz e, zaman zaman önünüze çıkan e, bir konuyu hep aynı şekilde halledip geride bırakıyor olabilirsiniz. Ama bu defa farklı bir şey yapın. E, bu defa kökten çözeceksiniz diyor. Yani bir daha sizin önünüze aynı konu çıkmayacak e, diyor Kupa altılısı. E, tavrınızı değiştirebilirsiniz, yolunuzu, yönteminizi değiştirebilirsiniz vesaire. Burada değişiklik ne olabilir, ben farklı ne yapabilirim e, diye düşünmek gerekir diyor. İkinci kart burada duygusal konularla ilgili aşk hayatınızdaki gündeminiz nedir, onunla ilgili olacak. Şimdi burada bir mücadele varmış gibi görüyoruz. Kupa, e, kılıç beşlisi. Bakın şimdi kılıç beşlisi tabii ki burada Bir mücadelenin sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi gözüktüğünü söylüyor ama hani bunun bir yanılgıdan ibaret olduğunu söylüyor. Şimdi eğer ki bir çekişme oldu aranızda ve siz kazanan taraf olarak düşünüyorsanız kendinizi, mesela bir isteğiniz vardır, yaptırmışsınızdır, çok ısrarcı olmuşsunuzdur ya da bir tartışmada karşınızdaki kişi, yani partneriniz burada geri adım atmamıştır. Siz bu konuda ısrarcı olmuşsunuzdur ve mücadeleyi kazandım diye düşünüyorsunuzdur. Şimdi burada ister kazanan olun, ister kaybeden olun, bu rollerin zaten gelecekte değişebileceğini söylüyor. Eğer kazanan gibi düşünüyorsanız kendinize, biraz rekabetçi olabilirsiniz ilişkilerde. Bunun faydası yok, bu yönünüzü törpüleyin diyor Kılıç Beşlisi. Çünkü yani burada çok ısrarcı olarak inat ederek aslında belki de birbirinizden uzaklaşmanıza sebep oluyor olabilirsiniz. Ya da mesela burada eğer kaybeden tarafsa, kaybeden taraf olarak kendinizi görüyorsanız bunun da bir önemi yok diyor. Buraya da takılmayın ama neden kaybettiğinizi bir düşünebilirsiniz burada. Acaba stratejiniz mi yanlıştı? Ya da hani vazgeçmemeli miydiniz acaba? Makul sınırlar içerisinde kendinizi ifade etmeye devam mı etmeliydiniz acaba? Hani yolunuz, yönteminiz, bunları değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Bunlar konusunda bir sorgulama yapın diyor e, Kılıç Beşlisi. E, ve burada tabii ki daha soğukkanlı ve sakin kalmak, mantıklı e, düşünmeye gayret etmek e, gerektiğini de söylüyor. Gelelim diğer karta. Burada da duygusal olmayan konularda, fiziksel konularda belki de para ya da yatırımlarınızla ilgili olabilir. Sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili gündeminiz nedir? Ona bakacağız. Bu konularda belki yirmi yaş var ya da daha küçük bir kız ya da erkek gündeminizde olabilir. Onun konularıyla meşgul olacak olabilirsiniz ya da size yardımcı olacak olabilir. Toprak grubundan biri ya da bu özelliklere sahip bir kişi olabilir. Sabırlı, işte kendine hedefler belirleyen, gözlem yapmayı daha çok seven bir kişidir, garanticidir vesaire. Şimdi aynı zamanda tabii ki Tılsım Prensi kendimize kısa vadeli planlar yapmamızı önerir. Yani belki de bizim ulaşmak istediğimiz çok uzun bir yol sonucunda belki de bir yere varacağız biz. Büyük çaplı bir düşüncemiz, hedefimiz olabilir ama diyor ki öncelikli olarak ulaşabileceğiniz, daha yapılabilir gibi gözüken küçük hedefler belirleyin kendinize. Yapın, ondan sonra kendinizi bir güncelleyin, tekrar bir hedef belirleyin kendinize, yeniden devam edin vesaire. Yani bu şekilde davranırsanız çok daha e, sağlam bir şekilde ilerleyeceğinizi söylüyor. Onun haricinde tabii ki e, yine yapacağınız e, işlerle ilgili olarak e, burada e, güzel ya da estetik seçenekler yerine faydalı, işe yarar, pratik seçenekleri ön planda tutmamız gerektiğini de söylüyor Tılsım Prensi. Diğer karta geldiğimizde burada sizin değişim, dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş oluyoruz. Kılıç Yedilisi. Bakın belki de bu olay sırasında bir tavır değişikliği olabilir. Sizde bir şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü fark edebilirsiniz. Ya da bu olay sonrasında bir değişiklik fark edebilirsiniz kendinizde. Şimdi Kılıç Yedilisi de bakın yine burada bir kafa karışıklığı yaşadığını söylüyor. Çünkü bir yanılgı içinde olduğunuzu fark edebilirsiniz burada. Ben yanılmışım dediğiniz bir durum olabilir. Burada size bir bilgi verilmiş olabilir. Mesela bunun yanlış olduğunu görürsünüz. Ya da bir kişiyi değerlendirmeniz, o konuda yanıldığınızı görürsünüz. Yani güvendiğim dağlara kar yağdı şeklinde. Yani böyle bir durum da olabilir. İşte bu sizde bir değişim dönüşüm yaratabilir. Şimdi o esnada tabii ki bulutların içerisinde görüyoruz. Bakın bir kısım kişiyi burada. Yine iki tarafın olduğu bir kart. Burada bir kafa karışıklığı, sisli puslu bir havanın içerisindesiniz ve ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü yanıldığınızı gördünüz burada. Şimdi burada diyor ki bakın öncelikli olarak olayı geçiştirmeyin. Yani bu bir hata olur. Öncelikli olarak durumla bir yüzleşin ve ondan sonra sakinliğinizi koruduktan sonra da burada kendinize bir plan yapın. Belki de sonraki aşamalarda bile ne şekilde davranacaksınız, neler yapacaksınız, sırasıyla neler yapacaksınız, bunları da düşünmeniz gerekiyor olabilir. Her zaman kazanmayı bilen bir kişinin enerjisiyle olaya, duruma bakın diyor. Tabii diğer taraf olabilirsiniz ya da her iki konuyu da yaşıyor olabilirsiniz. Orada da diyor ki yani siz potansiyelinizin sınırlarını aştınız. Çok fazla mücadele ediyorsunuz, çok şey yapıyorsunuz ama yine de kıymet verilmiyor. Ee, yine de takdir edilmiyorsunuz, yeterince desteklenmiyorsunuz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama Kılıç Yedilisi der ki sonuçlarla ilgilenmeyin. Siz doğru olanı yapıyorsunuz ve yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. O yüzden bu şekilde devam edin diyor e, Kılıç Yedilisi. En de sonunda bu fark edilecek.
Son karta geldiğimizde burada sizin sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Belki de planlarınızda olmayan, tahmin etmediğiniz ya da görmekte, fark etmekte zorlandığınız konu nedir? Onunla ilgili olacak. Şimdi tılsım dörtlüsü. Bakın burada şimdi içinde bulunduğunuz durumu değiştirmek istemiyorsunuz. Bir taviz vermek istemiyorsunuz. Bir isteğiniz var, ona ulaşmak istiyorsunuz ama bunun karşılığında hani bir şey yapmak istemiyorsunuz mesela. Yani bu gibi durumlar söz konusu olabilir. Zaten bakın sizin içinde bulunduğunuz durum gayet hassas. Yani siz evet bu konularda bir noktaya kadar haklı olabilirsiniz. Ama yine de hani burada küçük bir değişiklik, küçük bir hamle ya da küçük bir taviz ya da uzun vadeli yavaş yavaş bir değişiklik. Yani bunlar önerilir. Yani radikal hemen birdenbire yapılacak değişiklikler önerilmez zaten. Mesela bir isteğiniz varsa karşı tarafında küçük bir isteğine evet demeniz gerekecek olabilir. Ya da büyük bir para almanız gerekiyor mesela. Sizden küçük bir paranın çıkmasına müsaade etmeniz gerekiyor. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama durum hassas dediğim gibi. Yani sadece sizi ilgilendiren bir durum yok burada. Bunun farkında olun ve ona göre daha detaylı bir şekilde burada düşünüp karşı tarafında belki de durumuna biraz daha fazla odaklı olmak gerekiyor olabilir. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.